Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aile arasında barış ve huzurun sağlanması ile ilgili bir ritüelden bahsetmek istiyoruz. Öncelikle cumartesi günü gündüz saatlerinde bu görmüş olduğunuz tılsımı beyaz renkli bir kağıda kırmızı renk yazan bir kalemle çizin. Daha sonra tılsımı dışa doğru katlayın. Ve bir cam tabağa yerleştirin. Akabinde üzerine bir yemeklik kadar pirinç dökün. Sonra bir bardak kadar su ilave edin. Daha sonra tabağa doğru 27 defa şu söylemi kendi duyacağınız kadar sesli bir şekilde tekrarlayın. Şöyle, bu tılsımın meleği olan iki kardeş ve iki arkadaşı ritüele hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Varlıkların geçerli enerjisi ve hayatın mıknatısları bu eve aşk, barış ve huzur getirin şeklinde 27 defa tekrarladıktan sonra yarım saat kadar bu şekilde bekletin. Ardından pirinçleri cam tabaktan çıkarıp normal bir şekilde pişirin ve bu pilavdan evdeki herkesin yemesini sağlayın. Tabakta geriye kalan suyu bulunduğunuz evin odalarının köşelerine serpin. Tılsım yazılı kağıdı da elinizle küçük parçalar halinde parçalayarak toprağa veya saksı içerisindeki toprağa gömebilirsiniz. Bu pilavı cumartesi günü yapmalısınız. Aynı gün veya bir sonraki gün servis yapabilirsiniz. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu ritüelden sonra aile içerisindeki mevcut tüm anlaşmazlıkların, eşler arasındaki problemlerin sevgi ve saygıya dönüştüğünü, çocukların dahi ebeveynlerini dinleyerek sözlerinden çıkmadığını göreceksiniz. Bu ritüeli uygulayın ve başkalarının da uygulaması için tavsiyede bulunun. Çünkü bu ritüeli uygulayan her aileye bundan bir fayda vardır. Bu yöntem herkes tarafından uygulanabilen ve genel bir ön hazırlık yapılmasına gerek olmayan yöntemlerdendir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Bu ritüelin kıymetini bilin. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.